Merhabalar sevgili arkadaşlar, Semiray'ın Lezzet Gemisi'ne tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu yılın trend tariflerinden birini hazırlayacağız. Ben de kendi tarifimde kendi yorumumu katmak istedim. Çok başarılı bir hamur oldu ve iç harcı da, iç e, malzemesi de çok lezzetli oldu. Mutlaka evlerinizde denemenizi öneririm. Günlerce yumuşacık kalabilen puf puf harika bir hamur oldu. İç harcı da dediğim gibi çok lezzetli. Umarım sizler de videomu sonuna kadar izler, tarifimi beğenirsiniz ve evlerinizde denersiniz. Buyurun bu zevkli tarifimin hemen yapılışına geçelim. Öncelikle hamurum için yarım paket yaş mayamı yoğurma kabımın içerisine ufaladım. Ardından bir yemek kaşığı toz şekerimi ilave ettim. Bir bardak ılık süt ve yarım bardak da ılık suyumu ilave ediyorum ve hepsini birden bir miktar karıştıracağım. Maya ve şekerin tamamen erimesini sağlayacağım ve mayanın aktif hale geçmesini sağlıyoruz bu şekilde. Şimdi yarım bardak sıvı yağımı ilave ettim. Yine bir miktar karıştırıyorum. Burada kullanmış olduğum bardak iki yüz mililitre klasik su bardağıdır. Üzerine dört bardak un ve iki tatlı kaşığı da tuzumu ilave ettim. Hepsini birden bir miktar yoğuruyorum. Baktım elime bir miktar yapıştığı için iki yemek kaşığı dolusu tekrardan un ekliyorum. Ve yine de hafif elime yapışan yumuşak bir hamur elde ediyorum. Elinize yapışması gerekiyor arkadaşlar. E, çok bu çok yumuşak oldu, elime yapışıyor deyip daha fazla un eklemeyin. Sadece ellerinizi biraz yağlayarak benim yaptığım gibi hamurunuzu biraz toparlayın. Ardından üzerini streçleyip şöyle bir saat kadar mayalanmaya bırakın. Şimdi iç harcım için tavamın içerisine şöyle beş altı yemek kaşığı kadar sıvı yağı, bir tane doğramış olduğum büyük boy soğan, bir adet doğramış olduğum kırmızı kapya biberi de aldıktan sonra hepsini birden bir miktar soteliyorum. Şöyle iki üç dakika kadar hızlı ateşte sotelemeniz yeterlidir. Soğan ve biber bir miktar ölüyor. Daha sonra içerisine yüz elli gram kadar kıymamı ilave ediyorum. Dana kıyma kullandım burada ve kıyma iyice kavrulana kadar hepsini birden soteleme işlemime devam ediyorum. Burada dilediğiniz farklı iç harçlarda kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Ardından bir yemek kaşığı domates salçası ilave ettim. Tekrar kavuruyorum. Salçanın kokusunun biraz çıkması gerekiyor. Yoksa salça kokabilir. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biberimi ilave ettim. Doğramış olduğum bir miktar maydanozumu ilave ettim ve bir çay kaşığı kadar karabiber ilave ettim. E, hepsini birden kavurdum. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da tuz ilave ediyorum ve kavurma işlemime devam ediyorum. En son şöyle bir çay bardağı kadar su ilave ettim ve tekrar çok az bir miktar karıştırdım ve ocağımın altını hemen kapattım. Yani suyu ekledikten sonra çok fazla ocakta bekletmeyin. Şöyle bir iki tıkırdasın, hemen altını kapatın. Çünkü suyunu çok fazla çektirmememiz gerekiyor burada. Kıymalı harcımı bir kenara aldım ve soğumasını bekliyorum. Bu arada hamurum da çok güzel mayalanmış. Hemen hamurumu tepsimin üzerine alıyorum. Fakat burada arkadaşlar e, baktım ki tepsi çok büyük geldi. Hamurum ince olacak. O yüzden hemen tepsimi değiştirip daha ufak e, yuvarlak tepsiye geçiş yaptım. Şimdi sizler de göreceksiniz zaten. Hamurumu alıp daha ufak bir e, tepsiye geçirdim. Çünkü diğer tepsinin oldukça büyük geldiğini düşündüm. Pişirme kağıdımın fazla kenarlarını makasla keserek aldım. Ve ellerimi hafif yağlayarak hamurumu tepsimin içerisine yayıyorum. Eşit bir şekilde yaymaya özen gösterin. Ardından şöyle üzerine örtüp on beş yirmi dakika kadar bir miktar tepsi mayası yaptırın arkadaşlar. Şöyle on beş yirmi dakika kadar sonra hamurumu tekrar alıyorum ve ortadan başlamak üzere ellerimi, parmaklarımı hafif yağlayarak gördüğünüz gibi dışarı doğru tepsimi döndürerek bu şekilde şekil veriyorum. Ben bu şekilde şekil verdim. Siz dilediğiniz farklı şekillerde yapabilirsiniz. Bakın tekrardan parmaklarımı yağlayarak bir kez daha üstünden geçtim ve e, o oyuk kısımları bir kez daha belirginleştirdim ki içine gördüğünüz gibi iç harcımı yerleştiriyorum. Dilediğiniz iç harçla yapabilirsiniz. Patatesli de olabilir, peynirli de olabilir, ıspanaklı da yapabilirsiniz. Bu şekilde benim yaptığım gibi kıymalı bir iç harç da hazırlayabilirsiniz. Hepsiyle çok güzel, çok lezzetli olacağına emin olabilirsiniz. Çünkü hamuru zaten çok başarılı bir hamur. Şimdi bu boşluklara kıymalı soğumuş olan harcımı doldurduktan sonra bir kez daha parmaklarımla üzerinden geçeceğim.
Bakın bir kez daha parmaklarımla üzerinden geçiyorum ki kıymalar piştiğinde çok dışarı çıkmasın. Çünkü fırının içerisinde hamur kabaracak ve kıymalar da e, hamurdan dışarı çıkabilir ve güzel bir, hoş bir görüntü olmaz. O yüzden parmaklarımla bir kez daha üzerinden geçtim. Şimdi çırpmış olduğum bir tane yumurta sarısını boş olan kısımlara sürüyorum. Ardından ben bu şekilde beyaz susam serptim boş kısımlara. Siz dilerseniz serpmeyebilirsiniz. Isıtmış olduğum iki yüz dereceli alt üst ayar fansız fırınımda yaklaşık yarım saat kadar pişirmeye gönderiyorum. Fırından fırına e, süre farklılık gösterebilir. O yüzden e, kontrollü pişirmeye özen gösterin. Arada kontrol edin. yirmi dakikadan sonra hamurunuza dikkat edin arkadaşlar. Hemen e, temiz bir servis tahtasının üzerine alıyorum ve altından yağlı kağıdı çıkarıyorum. Şimdi hemen sizler için çok sıcak ama yine de kesme işlemime ve servis işlemime geçiyorum. Hemen şöyle bir dilim üçgen elde ettim. Aynı pizza dilimi gibi. Gerçekten muhteşem görünüyor. Çok farklı oldu. Hem de inanın çok lezzetli bir tariftir. Yumuşacık, pamuk gibi oldu. Çok samimi söylüyorum. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Bakın görüntüsü çok güzel. E zaten bir şey kamerada güzel gözüküyorsa inanın ki lezzeti de güzeldir. Çünkü zaten kendini belli ediyor. Şimdi hemen ikinci dilimimi de alıyorum ki emin olun. Hemen ikinci dilimi de sizler için göstereceğim. Çok sıcak ama yine de elime alabildim. Yumuşacık, pamuk gibi, e, sanki elde açma bir börek şekli var.
Ve çok hızlı bir şekilde hazırlandı arkadaşlar. O şekil verme olayı çok hızlı bir şekilde oldu. Gerçekten çok da güzel. Gün masalarınızda, davet sofralarınızda ortaya getirilebilecek güzel bir hamur işi bence bana göre. Hemen dokusuna da göstermek istiyorum sizler için. Her yeri çok güzel bir şekilde pişmiş. Hiçbir hamurlaşma, hiçbir pişmeyen alan yok. Hamurlaşma yok. Bakın gayet güzel pişmiş durumda. Bugün de geldik bir videonun daha sonuna. Umarım tarifimden, videomdan memnun kalmışsınızdır. Benden daha yeni, daha farklı videoların gelmesini isterseniz öncelikle kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı, yorumlamayı, özellikle yeni gelecek videolarımdan haberdar olabilmek için yukarıdaki bildirim ziline tıklamayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videoma kadar hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıkla kalın. Görüşmek dileğiyle.